Will Smith'ten Chris Rock'a tokat. Demet Akalın'dan çok konuşulacak yorum. Will Smith, tüm dünyanın gözünü çevirdiği, canlı yayınlanan doksan dördüncü Oscar ödüllerinde eşinin hastalığıyla ilgili espri yapan komedyen Chris Rock'a tokat attı. Demet Akalın, törenden ödülle ayrılmasına rağmen tokat olayıyla akıllarda kalan oyuncuya destek verdi. Twitter hesabından art arda paylaşımlar yapan ünlü popçunun mesajları gündem oldu. Amerikan Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi tarafından verilen ve her yıl merakla beklenen Oscar ödülleri sahiplerini buldu. A B D'nin Los Angeles kentindeki Dolby Tiyatrosu'nda gerçekleşen doksan dördüncü Oscar ödülleri törenine, oyuncu Will Smith ile sunuculuk görevini üstlenen komedyen Chris Rock arasında yaşananlar damga vurdu. Peki gerçek mi? Şov mu? Tören sıra dışı bir olaya sahne oldu. Dünyaca ünlü A B D'li aktör Will Smith, eşi Jada Pinkett Smith'in saç dökülmesiyle ilgili şaka yaptığı gerekçesiyle komedyen Chris Rock'a çok sert bir tepki gösterdi. Davetliler ve T V başında Oscar'ı takip edenler, yaşananların gerçek mi, yoksa şovun bir parçası mı olduğunu anlayamadı. Salonun sunucunun şakasına güldüğü sırada sinirlerine hakim olamayan oyuncu, bir anda yerinde kalkıp sahneye çıkarak, Rock'a, karımın adını ağzına alma, dedi ve tokat attı. Rock ilk şoku atlattıktan sonra, Will Smith beni dövdü. Bu televizyon tarihi için muazzam bir geceydi, dedi. Daha sonra, King Richard filmiyle kazandığı en iyi erkek oyuncu Oscar'ını almak için sahneye çıkan Smith, yaşananlardan dolayı çok üzgün olduğunu belirtti. Ünlü aktör, akademiden özür dilemek istiyorum, aday arkadaşlarımdan özür dilemek istiyorum. Bu güzel bir an, şeklinde konuştu. Oyuncunun tokat attığı Chris Rock'tan özür dilememesi dikkat çekti. Sosyal medyayı sallayan tokat olayına dair yorumlar dikkat çekti. Will Smith kısa sürede T T Twitter gündemi listesinin ilk sırasına çıkarken, Demet Akalın da çok konuşulan görüntülere kayıtsız kalmadı. elli üç yaşındaki aktörü destekleyen paylaşımlar yapan şarkıcı, adamsın Will Smith, adam yirmi beş yıldır evli. O kadar kıymet vermiş eşine. Eline sağlık ve sağlıkla dalga geçilmez şeklinde mesajlar yazdı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.